Hadi bakalım.
Ev yapıyor.
Başlayalım İnci.
Başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım. Bunun parçası nerede? Nerede onun parçası? Hı?
Ay.
Hadi yapmayacak mısın? Yapmak istemiyor musun?
Ay. Bunu yıkamaz.
Ama yapmak istemiyor musun? Sana ben bir şey soruyorum. Bunun parçası hangisi? Hadi yapmayacağız mı? Yap hadi bakalım. Götür oraya. Evet. Peki bunun parçası? Götür onu da. Çek elini.
O.
Evet. Hadi bunları eşleştirelim. Çiçeğin devamı nerede? Diğer yarısı. Nerede çiçeğin diğer yarısı?
Bu da.
Hadi götür bakalım onu birleştir. Evet. Kelebeğin diğer yarısı nerede?
Bu da.
Evet. Güneşin diğer yarısı nerede?
Bu da.
Evet. Çileğin diğer yarısı nerede?
Bu.
Aa, çok dolaştırdın. Tamam oldu neyse. Gel bakalım. Bu tarafa geçelim hadi şimdi. Evet. Bakalım. Bu neyin parçası?
Bunu.
Çilek değil mi? Daire şeklinde yapmışlar. Birleştir bakalım. Bu neyin parçası? Bunun parçası nerede?
Mantar.
Mantar değil o. Lahana.
Lala.
Dikdörtgen yapmışlar onu da.
Dikdörtgen.
Peki biberin parçası nerede?
Biberim var.
Evet, üçgen şeklinde kesmişler onu da. Evet. Bal kabağının parçası nerede?
Bu da.
Evet.
Birleştirdim bunları.
Evet. Bu hangi hayvana ait İnci?
Yaşa.
Hadi götür tavşanı onu. Peki diğerlerinin ismini söyler misin bana? Bu ne?
At.
At. Peki bu? O da mı tavşan? O da tavşan. Havuç almış eline. Hadi burayı yapalım şimdi de. Evet, buradaki parçalardan bu tarafa kule yapmışlar. Bakalım bakalım. Bu parçalardan hangi kuleyi yapmışlar? Hadi götür onu oraya. Tamam. Peki bu parçalardan hangi kuleyi yapmışlar?
Bu yaptılar.
Tamam. Bu parçalardan hangi kuleyi yapmışlar?
Bu yaptılar.
Evet. Aa, burada hayvanlar var. Yerlerine yerleştirilecek. Yerlerine yerleştirelim mi?
Yerleş.
Evet, bu ne?
Tolut.
Tavuk. Tavuk nerede? Tavuk oraya gelsin. Tavuk nasıl ses çıkarıyor? Hayır, horoz ürü diyor. Tavuk. Kıt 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 kıdak. Söyle bakalım. Nasıl yapıyor sen de söyle.
Tamam. Peki bu ne?
İnek.
İnek nasıl ses çıkarıyor?
Mü.
Hadi götür ineği yerine. Peki bu ne? Evet. Peki ne onun ismi?
İ, A.
Eşek. Tamam. Peki bu ne? Ne o?
Çiçek.
Keçi. Keçi nasıl ses çıkartıyormuş?
B.
Me diyor değil mi? Evet, sıra burada. Burada bir yapboz var. Bu yapbozun eksik parçası hangisi?
Bu.
O değil. Evet, o. Nereye gelecek peki o parça? Buraya. Hı. Evet, burada bir yapboz var. Bu yapbozu yapınca aşağıdakilerden hangi şekil çıkacak?
Dudular çekti.
Kimin parçası bunlar? Köpeğin mi, dinozorun mu?
Dudunun.
Evet, işaretle bakalım, dinozoru daire içine al. Aferin, oldu. Hadi gel bakalım, burada meyveler varmış. Meyveleri tamamlayın, tamamlayın diyor. Tam halini bulacağız meyvelerin. Evet. Bu hangi meyve? Bu yarım. Bu yarım. Bu hangi meyve? Elma.
Na.
Nerede yarım bütün elma? Bütün elma nerede? Buradakilerden hangisi? Buradakilerden hangisi? Onu mu yapmak istiyorsun? Tamam, onu yap. O ne?
Çilek.
Çilek. Yarım çilek. Bütün çilek. Tamam. Sonra?
Man.
O ne? Nar. Yarım nar. Bütün nar. Peki bu?
Çilek.
Bu ne? Onun yarım hali.
Kabul.
Elma. Karpuz değil o.
Elma.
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 Hadi buraya bakalım şimdi de. Evet. Burada ne varmış? İnci Asel, buradaki parçalar hangi hayvana ait?
Laka.
Ne o?
Laka.
Zürafa. Evet. Peki diğer hayvanların isimlerini de söyler misin bana? Bu hangi hayvan?
Aslan.
Peki bu?
Yaba.
Zebra. Evet, şimdi burada sıra. Bakalım topların buradan parçalarının yerlerine...
Yeba bunlar.
Evet, evet.
Yeba bu.
Aa, zebraya mı benziyormuş onun renkleri?
Yeba gidiyor.
Benziyormuş değil mi? Evet, zebranın rengine benziyormuş. Hadi bakalım, yerleştir topların eksik parçalarını. Evet, sonra? Peki bu topun eksik parçası nerede?
Burada.
Evet. Bu topun eksik parçası nerede?
Burada.
Bu topun eksik parçası nerede kızım?
Burada.
Tamam.
Bir.
Çevirelim hadi bakalım.
A.
Filin eksik parçası hangisi?
Bunları.
Onu mu yapmak istiyorsun? Tamam, önce onu yap o zaman. Ne yapılacakmış oraya? Oraya bir elma çizilecekmiş. Yardım edeyim mi? Birlikte çizelim mi?
Geldi.
Silgiyi getirir misin? Yamuk çizdin sen. Düzeltelim hadi. Sil, sil hadi bakalım. Sil, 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 sil. Şurada da biraz kaldı. Tamam. Hadi bakalım. Ben sana yardım edeyim. Birlikte çizelim şimdi. Tut.
Nereden böyle yap?
Kalemi tut şöyle, yukarıdan başlayacağız. Tut kalemi. Sen tut kalemi. Güzel tut ama kalemi tut. Yazı yazarken nasıl tutuyorsun öyle tut. Tut böyle. Tut böyle. Kızım dur şöyle. Hop.
Ay.
Oldu mu? Oldu mu?
Ay.
Tamam, oldu.
Karpuzun yalısı.
Karpuz değil o, elma.
Elma.
Heh. Evet, bu sayfayı yapalım hadi şimdi de.
Boz.
O, evet, o burnu. Peki şuradaki eksik parça hangisi?
Bu ayak.
Evet.
Şimdi diş.
Tamam, oldu. Aferin sana. Diğer parçaların da yerini gösterdim. Hadi bakalım kedilerin yüzlerini yerlerine koy.
Kedi.
Evet. Mavi kedi.
Mami kedi. Sarı kedi.
Hayır, sarı kedi buydu bu. Turuncu kedi.
Turuncu.
Hadi bakalım şimdi sıra burada. Evet, buradaki yapbozun eksik parçası hangisi? Evet, ayakları eksikmiş orada.
Bu.
Çevirelim bakalım başka ne varmış burada. Evet, hadi bakalım buradaki geometrik şekillerin parçalarını tamamlayalım.
Bunu yapacağım.
Önce yine bunu mu yapmak istiyorsun? Tamam, önce onu yapalım o zaman. Hadi. Nerede aslanın?
Bu da.
Evet, aslanı oradan kesmişler. Evet, maymun.
Maymun.
Peki bu ne? Zebra.
Yeba.
Bu sayfa kaldı.
Ah.
Ah, onu unuttuk. Kare.
Baba.
Altıgen.
Adı.
Peki bu? Daire, sarı daire, evet.
Sarı dayı.
Hadi bakalım.
Yap.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu kimin parçası?
Ay.
Evet.
Güneşin bunu.
Ayının parçası. O da arının parçası. Hadi bunu da bir kere deneyelim mi?
Denelim.
1, 2, 3, 4 hangisi? 4. 4. Getireceğim 4'ü. Ne oldu?
Senin boya.
Olsun, boyansın, yıkarım ben elimi. 4'ü getir bakalım buraya.
Buradan. Hop. Buraya 6.
Ay.
Ay yanlış mı oldu yine? Tamam. Düzeltelim şöyle. Burası. 6 da burası. Hop oldu.